Merhaba arkadaşlar. Kuzey yine valizini doldurdu. Neyle doldurdun Kuzey?
Araba.
Arabalarla. Yine parka gidiyoruz. Hadi yürü bakalım. Bir valiz dolusu araba ve park. Yürüyebilirsin.
Orası dolu.
Evet. <laughs> Doldurdun mu arabanı? Arabalarını. Hadi yürü de bakalım parkta. Neler yapacağız? Gidiyoruz. Parka gidiyoruz arabalarla.
Parka girişi çok yakınlarda.
Evet, çok yakında park. Kış günü tabii her yerde ıslak. Bakalım park ıslak mı? Olsun, biz biraz oynarız yine de oğlum. Sen devam et. <laughs> Valizi elinde. Kontrol mü ediyorsun?
Islak değil.
Salıncaklar kuru. Salıncakları kullanabiliriz. Kaykayları da kontrol edelim. Bakarak kontrol edebilirsin. Ellerin üşümesin.
Bu biraz.
Bu biraz ıslak mı? Tamam. Bunu kontrol ediyoruz. Islak mı? <laughs> Islak olur annem. Kış günü. Öbür iki tane daha var. Onları da kontrol edelim. Yürü bakalım valizinle. Bir yerde şu arabalarını açalım da bakalım. Allah'ım nerelerden girdik.
Bu ıslak.
O da mı ıslak? Bir de bu var. Bence bu da ıslak. İşte kışın parklara gelinmeyebilir. Baktın mı, o ıslak mı?
Islak.
Islak, evet.
Salıncaklar ıslak değil.
Evet, salıncakları kullanırız. Hadi valizini koy. Arabalarını diz bakalım. Hangi arabalarını aldın? Görelim bakalım hangi arabalarını aldın sen. Açıyor musun? Bakalım. Heyecanlanıyoruz. Ta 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 tam. <laughs> İşte bir valiz araba. Aç onu da sonuna kadar. Onu da aç. Oldu. Biraz daha açman lazım galiba. İşte bir sürü araba. Oturma bence. Ayakla popon ıslanabilir.
Islak değil mi?
Islak ıslak bak. Hadi dizelim hadi. Hemen. Hemen bakalım bu arabalar niye böyle ters dönmüş?
Ne kadar çok araba doldurmuşuz. Hepsini mi almışız bütün? O ne? Tekerlekleri mi yok? Arızalı bir araba. Tekerlekleri mi yok? <laughs> Parmağına taktım. Hadi diziyoruz. Aa, neden attın arabanı? Araba atılır mı?
Bir de var.
Al tabii ki. Dizelim. Sonra gel de yardım et, arabalarını dizelim. Şöyle mi dizsek acaba? Bak. Neden atıyorsun? Hadi gel bana yardım et. Bak hepsini diziyorum ben. Sıkılmışlar bunlar valizin içinde. Hoppala. Hadi al arabanı gel. Gel de dizelim. Seni bekliyorum. Ne oldu, başladın mı oynamaya? Daha dizmeden. Ben mi dizeceğim bunların hepsini? <laughs> Hadi sen de diz. Şöyle dizelim bakalım. Al bakalım. Al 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 al. Çok arabamız var. Çok işimiz var. Hepsini dizelim. Diziyoruz hepsini. Bütün arabalarımız parka geldi. Çok mutlular. Değil mi Kuzey? Hepsi parka gelmiş. Şöyle minibüsleri arkaya dizelim. Onlar yüksek ya. Oo, büyük bir araba da almışız.
Minibüsler de olsun.
Tamam olsun. İstediğin yerde olsun. Aa, bir de traktör de gelmiş. Hot Wheels'ların da gelmiş Kuzey.
Gelmez.
Çok mutlular. Parka geldiler. Bu ne? Bu da Hot Wheels'mış. Sen de mutlu musun parka geldiğin için?
Ben arabamı buraya koyacağım zaten.
Ne yapacaksın? Tahterevalliye mi binecekler? <laughs> Düşecekler bak şimdi. Aa, işte düştü. <laughs> Tahterevalli'de araba mı durur oğlum? Tekerlekleriyle kayıyorlar. Durmaz değil mi? Sallayacak mısın? Aa, motoru da almış. Allah'ım ya Rabbim. Motor da burada. Salla. Kuzey arabasını sallıyor. Bakalım. Dikkat et, sana çarpmasın. Gel, arabaların dizildi. Son arabaların. İşte hepsini dizdik. Kuzey bak. Hepsini diz. Aa, bir tane daha kalmış, bu burada ağlıyordu. <laughs> Beni çıkarmadın diye. Bakayım bakayım. Ne çok araba. Parkta bu kadar araba mı olur kış günü?
Bu ne?
O ne? <laughs> O tren karışmış içine. <laughs> Aa, hayır, atılmaz. Atılmaz. Çok değerli hepsi anneciğim. Bir sürü araba park etmiş buraya. Ne olacak bunlar? Ne yapıyorlar burada? Hadi bir iki tane seçelim. Sallayalım mı?
Salla.
Hadi seçelim bir iki tane. Sallayalım bakalım.
Sana seçtim.
Bir tane mi seçtin? Ben de seçmek istiyorum bir tane.
Ben seçtim ben.
Ben de bu pembeyi seçmek istiyorum.
Ben.
Hadi git salla bakayım onları. Salla bakalım. Bir dakika, bir dakika, bakayım bakayım. Bakayım bakayım. Aa, Hot Wheels'lar sallanıyor. Kuzey sallanacağına Hot Wheels'lar sallanıyor. Çok hızlı sallanıyoruz, imdat. Korkmaya başladık. <laughs> Korkuyorlar. Çok hızlı sallıyorsun. Bu kadar hızlı araba mı sallanır? Birazdan düşecekler aşağı.
Abi şunu bozulsa.
Durdurayım.
Ben
Hoppala. Durdurdum.
Aslında al
Tamam.
ben.
Sen de mi sallanacaksın? Tamam. Arabaların yanına götürüyorum bunu. Bu arabalar sallandı. Çok mutlu oldular. Hepsi dizilsin tekrar buraya. Aa, ne çabuk oturdun. Hazır mısın? Arabalardan sonra sıra sende. Sen uç birazcık bakalım.
Birazcık yerlere.
Biraz da seni uçuralım.
Evet.
Güzel mi?
Güzel.
Uçuyorsun Kuzey. Sıkı tutun.
Hmm.
Çok sıkı tutun oğlum.
Bilmiyorum.
Seni uçuruyorum. <laughs> İşte seni uçurdum. Hoppa. Tamam, durana kadar sallanıyorsun. Arabaların seni çağırıyor. Sen hep burada sallanacak mısın?
Hayır.
Arabalarını terk mi ettin oraya? Biraz araba oynamayalım mı? O kadar taşıdık.
Oynarım.
Şurada sürelim biraz arabalarını. Ellerin mi üşüdü? Ha? <laughs> Soğuk anneciğim, artık kış geldi. Eller üşüyor. Arabaların seni çağırıyor. Kuzey, Kuzey. Gel de bizimle oyna diyorlar. Hadi gel birazcık oynayalım. Sonra yine sallanırız. Hadi gel bakalım.
At at.
<laughs> Tutamıyor musun soğuktan? Hadi gel bakalım. Arabalarımızla biraz oynayalım. Ah, arabalara güneş de vurmuş. Isınıyorlar bak güneşte.
Değil mi? Hangisini süreceksin? Sür bakalım şunları biraz.
Geliyor.
Aa, öyle takılırlar ki. Elinle sürme. <laughs> Takılırlar oğlum. Çünkü böyle çizgiler var burada. Orada takılırlar.
Evet, bu oldu.
Hadi sür bakalım birkaç tane. Sonra da toplanıp gidelim. Düdüt düdüt. Düdüt düdüt düdüt. <laughs> Hadi al bunları da biraz oraya götür. Düdüt düdüt düdüt. Başka bir araba da sür bakalım. Hangisini süreceksin bize de göster. Oo, kocaman bir arabaymış. Takıldı, kaza alacak, dikkat. Düdüt. Gelsin. Gelsin, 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 gelsin. <laughs> Şimdi o ne? Şimşek McQueen mi sürüyorsun? Aa, Şimşek McQueen attın mı? Neden? Bakayım, çimenleri mi düşürdün? Hemen kurtar arabanı.
Ya.
Sen çekici ol bir de. Kurtarmış oldun. <laughs> Düdüt. Aa, işte yine bir kaza. Yine mi kaza oldu? Üşüdük mü artık? Onu mu süreceksin? Sür bakalım. Orada bir yerde kaza oluyor ama takılıyorlar. Aa, çimenlere düştü yine arabaların. Ah, öyle araba mı sürülür? Bir ambulans gelsin bence. Nani nani nani. <laughs> Üşüdük, hadi toparlanalım mı artık? Bütün arabalarımızı toplayalım. Çok fazla parklarda durulmaz. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Biz hemen toparlanıp evimize gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.